İslam'a göre dinden çıkan mürted öldürülür. Peygamberimiz buyuruyor ki üç kimse öldürülür. Zina etmiş, evlendikten sonra zina eden, muhsan olduktan sonra zina eden, dinden dönen ve adam öldüren. Adam öldüren kısas yoluyla öldürülür, kısasen öldürülür. Ee, zina eden recm edilir, evlendikten sonra zina ettiyse recm edilir ve bir de dinden dönen de idam edilir. Hüküm budur. Bütün mezheplerde de hüküm budur. Bu hususta mezhepler arasında bir tartışma yok. Çünkü bununla ilgili hadis var. Bütün mezhepler de bunda ittifak etmişler. Hiç kimse kalkıp da bunu inkar edemez. İslam'ın hükmü budur. Peygamberimiz de böyle buyurmuştur. Mezhepler de bunu kabul etmiştir.
Dinden çıkan öldürülür mü? Evet, en büyük istismar konularından biri de bu. Hadi bakalım adam dinden döndü, apatır kütür adamı öldür. Kim veriyor sana bu yetki arkadaş? Hayırdır? Bir adam dinden döndüyse senin yapacağın iş onun yeniden dine girmesi için çaba sarf etmektir. Yani onun niye döndüğünü sorgulamak, onun üzerinden işte e, alternatifler geliştirmek, varsa yanlış bilgilendirmeler onları düzeltmek vesaire yani. <laughs> Yani dinden dönmek öldür, ölüm cezası kim verecek ölüm cezasını? İnsanlar mı? İnsanlar mı kimin öldürüleceğine karar verecekler? Canın sahibi insanlar mı? Canın sahibi Allahu Teala'dır. Can herkesin kendisine verilmiş bir emanettir. Kimse canı benimdir, istediğim gibi işte tepe tepe kullanırım veya öyle yaparım, böyle yaparım. Böyle bir yetkisi yok hiç kimsenin. Böyle bir şey söyleyemez zaten hiç kimse. Peki bu konuda Kur'an-ı Kerim'in e, söylemleri nelerdir? Kur'an-ı Kerim bu konuda sessiz değil. Size tabi ayetleri uzun uzun okuyup da sizi çok meşgul etmek istemiyorum. Fakat yani not alabiliyorsanız not almanızı e, bir kardeşiniz olarak istirham ederim. Kur'an-ı Kerim dinden dönmeyle alakalı onların öldürülmesinden asla ve asla söz etmez. Şimdi ayetleri söylüyorum. Bakara iki yüz on yedi, Maide elli dört, Muhammed otuz sekiz, Ali İmran seksen altı, Ali İmran yüz altı, İbrahim on dokuz, Nisa yüz otuz üç, Fatır on altı, En'am seksen dokuz, En'am yüz otuz üç, Nisa yüz otuz yedi, Bakara yüz altmış bir. Yani iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane ayet dinden dönülmesi durumunda ne olacağı ile ilgilidir. Bu ayetlerin hiçbir tanesinde dinden dönenin öldürüleceğine dair zerre kadar ne doğrudan bilgi ne işaret. Hiçbiri yok. Dinden dönme, diyelim ki adam dinden döndü, o döndüğü taraf daha güçlü, ona göre siz de dinden dönmüş sayılırsınız. Yani her dinden döneni karşı taraf öldürecekse zaten dünyada kan gölüne dönüyor demektir. Böyle bir şey olabilir mi?
Biz dinden dönenlerin yeniden dine kazanılması için yapılması gereken çabalar, gösterilmesi gereken fedakarlıklar her ne ise işte onlar yapılacaktır. Yani cehdimiz, cihadımız onları yeniden kazanmaya dayalıdır. Yoksa bizim birini öbürünü öldürmek gibi, ona hayatı zindan etmek gibi bir e, tavrımız, bir görevimiz, bir liyakatimiz, bir ehliyetimiz, asla ve asla bir yetkimiz asla söz konusu değildir. Kim ki dinden dönmeyi öldürülme gerekçesi olarak görürse inanın onun Kur'an'dan filan haberi yoktur. Yani. Bu konuda zikredilen bir takım rivayetlerin de peygamberimize ait olması imkansızdır yani. Rabbimizin ele aldığı, adeta de, detay verdiği bazı konularda peygamberimizin bunu yeterli görmeyip ölüm cezasını gerektirecek bir e, söylemde bulunduğunu e, iddia etmek, o aslında peygamberimize de, vahye de, Allah'a da iftiradır. Bunu istismar edenlerin de bu istismarından vazgeçmesi gerektiğini söyleyelim. Yani Allah'ın kitabına iftira edip durmasınlar.